Evet, geçen gün kınaya gitmiştik. Bugün de kınanın düğününe gidiyoruz hep beraber. Evet, şimdi düğüne gidiyoruz. Hadi bakalım.
Yine mi düğün ya?
Evet. Beni mi izledin? Gel. Gel gel gel, çekilelim. Seni de çek. Hadi şimdi düğün alanına gidelim. Geç, geç. Evet.
Çocuklarımızı yanlarınıza almanızı rica ediyorum.
Solmadan gülüm olsa da konuşsa kalbimin dünyamda bir bilsen seni görünmez yazıyla küçük dünyamda bir bilsen seni görülmemiş dünyada bundan sonra.
Sevgilim seninle buluşmam yakın. Unuttum desem de inanma sakın.
Sevgilim seninle.
Görülmemiş dünyada
Ne geçmişte ne de bundan önce. Bak pervanelere dön. Ayağına kül olsam her an yine de senden ayrıldım ömrümü ben sensiz olamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Bana ellerini ver, hayat kadın ömrümü ver, gel.
Güzel bana ellerini ver.
Biz kaldık. Hocam gelmedi mi? Geldi içeride.
Sana gönlümü verdim ey naz. Hayat seni sevince güzel, sana gönlümü verdim nazlı güzel. Ellerini ver, hayat seni sevince güzel.
Geçti günler, mevsimler.
Durdum gelmeden.
Sen de kıymetini bilmeden, böylesine
Sevmeden.
İstersen iste benden, istersen geçsin hayat.
Bahar sümbüllerle, salkımlarla ister.
Öyle canım, dilersen dile benden, istersen.
Seni de çekerim tabii ki de teyzeciğim. Herkes. Annem bilmiyorum. Ciddi misin?
Hayır.
Aa, burada annem değil mi?
Hayır, para ver.
Vereceğim, dur. Dur. Ne parası oğlum?
Evet efendim, şöyle takımıza geçmeden önce güzel devam edeceğiz.
Takılara geçiyoruz, takılara.
Sohbetten dolanıp benim arkamda dolanıp. Çantam yere vurdum, çantam yere vurdum. Yüzümde gece gündüz.
Ya İsa ne diyorsun Allah aşkına? Niye bu kadar durgunsunuz? Ne bileyim durgunsun. Heh, iyi olmuş. Yok yok. Baba gelince, baba gelince bekle. Evet, şimdi takı töreni başlayacak. Şu an kurdeleler takıldı. Tabii 3 saat süreceği için bu kadar çekemem. Şimdi milleti çekiyorum. Kimler gelmiş? Bir bakalım. Şöyle çekelim. Her yerde sen, her yerde. Evet, aralarında konuşuyor neler takılacak diye. Sizi ifşaladım, bittiniz. Poz ver.
Evet. Sevgili misafirler, değerli dostlar.
Videoda kendini göreceksin, tamam mı?
Kaya ve Yılmaz ailelerinin bu güzel gününe teşrif ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı. Sonra buraya damat beyin anne ve babasını da alalım. Ondan sonra diğer akrabalarla devam edeceğiz. Fatih Bey, alalım yengemle sizi buraya.
Babanı bulup çağırsana. Babanı bulup çağır. Dışarı bak.
Abla, şey açalım, orada durmayalım. Takanlar oradan çıksın.
Oğlanla bile, oğlan seni ne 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 ne. Annem yine beni beğenmedi. Her şeyi bir kusur bulduğu gibi.
Kutuyu devreye şimdi değil, birazdan alacağım. Karışıklık olmasın. Sizler de takınızı taktıktan sonra daha hızlı olur.
Aynur orada. Aynur nerede burada?
Evet. Fatih Bey buyurun.
Amanın ne yanayım. Altı dal bilezik mi?
Evet. Fatih Bey'e de teşekkür ediyoruz. Damat Bey'in babası. Takılarını takdim ettiler. Evet, diğer takısını takmak isteyen misafirlerimiz için hemen takı alanının sağ tarafında bir kutu var. Buradan zarflarınızı alabilirsiniz. Daha sonrasında kutuyla devam edeceğiz. Hızlı bir şekilde bitireceğiz takıyı.
Babam para çekecek, bekle baba para çekecek.
Şurayı biraz daha bypass edebilir miyiz arkaya doğru? Arkadaşımız rahat çalışamıyor.
Merak etme dayı, her şey delil olarak alındı. Sen merak etme.
Evet, Tokalak ailesinin yakışıklı adamı geldi. Halim Tokalak teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ahmet abim geldi. Ahmet abi teşekkür ediyoruz. Ahmet Tokalak. Evet, Zeki Cesur. Zeki abi takıları takdim ediyor. Hemen arkasından Nail var.
Sus lan.
Nail Keskin. Evde yemek yaparken elini de kesmiş. Sağ ol, Allah razı olsun. Tamam. Eyvallah. Sağ ol, sağ ol. Evet, damadın halasının kızlarıyla devam ediyoruz.
Hadi Zehra ya.
Yine devam ediyoruz. Takılarını takdim ettiler. Teşekkür ediyoruz.
Fırat amcamla
Bak buraya. Gel hocam. Teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Evet, Bitlis'ten devam ediyoruz. Evet, senin görümcen değil mi? Doğru. Bitlis devam galiba. Değil mi? Değil mi? Mehmet Cesur. Evet. Buyurun. Nazmi abim de alır mı? Hiç tanımıyoruz ki görmedim.
Her şeyim birikti sana. Yıllar sonra burada iki dost bir arada anlatacak birikmişti sana. Neredesin, neredesin?
Tamam mı? Bu mu sürpriz? Ya ben de dedim patlıcan biber asıyorlar, bir şeyler yapıyorlar, onu yapacaklar herhalde. Emzik memzik. Böyle mi oldu? Her şey değişti. Tabii biz evleneli 30 sene oldu ondan. Bekleyelim mi?
Çal müziği, çal çal hadi.
Ne kadar bekleyelim? Göndereceğiz bunları.
Çekeyim sizi de çek. Bebeksi tenimi çek. Heh, çektim. Oldu mu ablacığım?
Dayının kızları.
Duyamadım, bir daha söyle, bir daha söyle.
Yakışmıyorum dedim. Bu ne lan? Şu boya bak.
Çok komik.
Kaç lira doğru biraz. Yine buradayız.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Selam.
Her yerde siz varsınız.
Evet, düğün sonlanmasına çok az kaldı. Şimdi çiçek atma merasimi olacak. Bakalım çiçeği kim kapacak? Evet, çiçek atma merasimi olacak.
Şöyle herkesi bekliyoruz dedik ama kadroda eksik olan varsa bizzat anons edeceğiz.
Bir şey olmaz amca, bir şey olmaz.
Evet, bekarlar birleşti. Bakalım kim çiçeği kapacak? Kim o şanslı kişi? Hadi bakalım. Herkes bekliyor. Sıradaki kişi kim olacak?
Kimseyi görmedim ben, kimseyi tanımadım ben. Senden aklımdan geçen ben. Senden daha güzel, senden daha güzel, senden daha güzel, senden daha güzel. Sana saklanırım, senden daha değişmem. Kimseyi tanımadım ben. Dokunsalar ağlayacaksın ama hiç
Şöyle bir güzel alkış gelsin mi efendim?
dokunmuyorlar.
Değerli konuklar, kıymetli misafirler, böylelikle biz ayrılan burada sonuna geliyoruz.
Gözlerin bırak kalasın
Her şeyi ağlama be. Her şeyi ağlıyorsun.
gücüne git.
Evet, düğün bitti. Çiçek atılma falan.
Evet efendim, bu güzel günün sonunda şöyle salonumuzun hediyesi olan aile pozlarımız var. O güzel anda bulmak isteyen herkesi bekliyoruz efendim. En güzel günler, en güzel.
Evet, düğünün sonuna yaklaştık. Şöyle kıyafetim. İnsanlar da şu an son pozlarını veriyorlar. Şimdi biz de aile yakını olarak fotoğrafa gireceğiz bakalım. Şimdi resimler falan çekildi, dağıldık. Son pozlar. Bakalım. Evet, düğün bitti, gidiyoruz. Hadi gel damat. Hadi gidelim. Oh, düğün bitti sonunda. Her şey çok güzeldi. Son halim de bu şekilde. Makyajımı çakmamış gerçekten. Çok iyi yapmışım, değil mi? Hadi hep beraber görüşürüz ve kanala abone olalım diyelim hadi. Kanala <laughs>
Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşmeyelim.